Afifi, Muhammed Mustafa Kısıklıoğlu, Nilüfer Öncü, Oğuzhan İnce. Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kuruluşundan bu yana milletimizin umudu olmuş.
Kütahya milli iradenin şehridir. Her zaman Sayın Cumhurbaşkanımıza sahip çıkmıştır. AK Partimize ve Cumhur İttifakı'na sahip çıkmıştır. En son seçimlerde yüzde yetmişin üzerinde Sayın Cumhurbaşkanımıza destek vererek milli iradeye, Cumhur İttifakı'na nasıl sahip çıktığını göstermiştir. O nedenle biz Kütahya'ya şükran borçluyuz. Ne yapsak azdır. Teşekkür ediyoruz. Kütahya Çin'in başkenti. Dünya birincisi Çinicilikte. Ve bugün Adliye Sarayımızı ziyaret ettiğimizde de o bin dokuz yüz yediden itibaren o mimari, o çini döşemeleri mescidine varıncaya kadar Abdülhamit'ten yadigar kalan Adliye Sarayımızı ziyaret ettik. Şimdi inşallah üç ay sonra yeni Adliye Sarayı'nı da Kütahya'mıza kazandıracağız. Bugüne kadar Kütahya Ek Adalet Binamız, Tavşanlı Adalet Binamız, Emet Adalet Binamız, Gediz Adalet Binamız hepsi bizim dönemimizde yapıldı. Bütün bakanlıkların çok sayıda eserleri var. Şehir hastanesinden tutun da yollarına, okullarına varıncaya kadar büyük eserler kazandırdık Kütahya'mıza. Ve Kütahya Adalet Binamız yirmi beş bin metrekare kapalı alana sahip, Kütahya'nın yargı hizmetlerinde ihtiyacını karşılayacak önemli bir eser olacak inşallah. Yine Simav Adalet Binamızın da proje ihalesini üç Ocak itibariyle gerçekleştirdik. Simav'ımıza da bir adalet binası inşallah kazandırıyoruz. Tavşanlı'ya da ek adalet binası projemiz var. Etüt proje çalışmalarının üzerinde duruyoruz. Yine Kütahya'mızın yargı hizmetleri aksamasın diye son bir yılda yirmi yeni mahkeme daha kurduk ve yargı süreçlerinin hızlandırılmasıyla ilgili çalışmaları da takip ediyoruz.
on dört yirmi sekiz Mayıs tarihinde Kütahya'da Cumhurbaşkanımıza yüzde yetmiş bir oy veren Cumhur İttifakı bugünleri gördü. Yüzde yetmiş bir oy verdi bundan bir buçuk sene önce. on dört yirmi sekiz Mayıs tarihinde Cumhur İttifakı dedi ki, bakın dedi, Ukrayna-Rusya savaşı var.
Kırım meselesi var. Kıbrıs meselesi var. Balkanlarda büyük problem var. Basınç birikti. Sorunlar gidiyor. Öbür taraftan teröristan kurmak için gayret gösteren medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar, okyanus ötesinden gelen güçler var. on dört yirmi sekiz Mayıs tarihinde millet bu ülkenin bekası için Cumhur İttifakı'nın lideri, Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan'a her zaman olduğu gibi yüzde elli iki nokta sekiz oy verdi. Dedi ki sen bize lazımsın, coğrafyamıza lazımsın, sen olmazsan ülkemizin durumu, coğrafyamızın durumu tehlikeli olur dedi ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçti. Bu millet öylesine basiretli, öylesine terazisi kuvvetli, sarraf terazisinden daha bir etkin terazisi, milyemle ölçülen, gramın binde biri milyemdir biliyorsunuz. Milyemle ölçülen bir terazi ortaya koydu. Bugünleri gördü. Kasım iki bin yirmi dördü gördü. Suriye'deki olayları gördü. Dünyadaki değişimi gördü. on dört ve yirmi sekiz Mayıs tarihinde bir buçuk sene sonrasını görerek Recep Tayyip Erdoğan'ı ülkenin ve coğrafyanın bekası için tekrar Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı seçti.
Gönüldaşlığımız Hazreti Ali gönüldaşlığıdır. Bizim cömertliğimiz ve konukseverliğimiz Hazreti Osman misalidir.
Can Mercan, Esma Ölçen, Esra Ay, Fatih Oruç, Hakan Ekiz, Hamit Çelik, Hasan Cömert, Hediye Irmak, Hüseyin Efe, İbrahim Yağız, Kemal Kırbıyık.
Dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü millet.